Merhaba, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Merhabalar. E, ismim Başak Satar, uzman diyetisyenim. Aynı zamanda fonksiyonel tıp diyetisyeniyim. İstanbul'da uzun yıllar yaşadıktan sonra artık memleketim olan Çanakkale'de yerleştim ve burada kliniğimde hizmet vermekteyim.
Gökçeada'da Feride Fonksiyonel Yaşam Merkezi açılıyor ve siz de orasının genel koordinatörüsünüz. Peki hikaye nasıl başladı?
Hikaye çok güzel başladı aslında. E, otelimizin sahibi olan e, beyefendiyle ilk çalışmaya başladık. E, kendisi kalp hastası ve mide bağırsak sistemiyle şikayetiyle bize başvurmuştu. E, neticede sağlığına kavuştu fakat bu sağlığa kavuşma hikayesinde aslında yolumuza ilk çıktığımızda fonksiyonel beslenmeyle başladık. Hem kalp hastalığımızdan hem de mide bağırsak sistemi hastalığımızdan rahatlıkla, rahatlıkla kurtularak e, daha sonrasında fonksiyonel yaşamın ne kadar önemli olduğunu aslında kendimizde ve danışanımızı bu surette denemiş olduk. Daha sonrasında ne yapalım derken, bunu artık hayatımıza dönüştürelim derken de bu iş Gökçeada'da başlamış bulunmakta.
Gerçekten harika. Ee, peki e, konsept nedir? Yani oraya gelenler e, nasıl bir hizmetle karşılaşacaklar?
Aslında ilk olarak söylemek istediğim şey şu. Fonksiyonel beslenme herkes tarafından artık günümüzde çok yakından takip ediliyor. Ve şu tartışılan konu şu, sürdürülebilir olabilir mi? Fonksiyonel beslenme aslında bir yaşam şekli değil, beslenme tedavisi. Evinizde de bu beslenme tedavisini nasıl yapacağınızı, nasıl kolaylıkla aslında sürdürebileceğinizi, tedavi süresi boyunca yapabileceğinizi göstermek için uygulanan bir otel aslında. Biz öncelikle şöyle yapıyoruz. Kişinin gelmeden önce kan tahlillerini istiyoruz. Ee, adı konmuş kronik bir rahatsızlığı varsa ona göre bir beslenme şekli düzenleyerek otelimizde misafir etmeyi planlıyoruz. Bunlar ilk önce online görüşme olarak yapılıyor. Daha sonra otele gelmeden önce kişinin programı kendisine mail yoluyla ve WhatsApp üzerinden atılarak otele gel- gelmesi sağlanmış oluyor.
Ha, şimdi ben geldim <laughs> otele. Ee, paket programlar nasıl? Yani kaç gün orada kalabilirim en az ya da en fazla?
E, de, en başında söylediğim gibi aslında şöyle, kişinin bunu nasıl yapabileceğini göstermek amacıyla kurulmuş bir otel konsepti olacağı için biz şöyle bir şey planlıyoruz. üç günlük, beş günlük, yedi günlük programlar halinde. E, daha sonrasında aynı şekilde evde nasıl yapabileceğini göstermek için e, hastalarımızın ellerine e, dosyalarını vererek evlerinde onlara da yine yardımcı olacağız. Fonksiyonel beslenmede kişiye göre beslenme olacağı için bazı kişilerin beslenmesinde gluten olmayacak. Bazı kişilerin beslenmesinde kazein olmayacak ve belki bazılarında ikisi de olmayacak. O yüzden tamamen kişiye özel, kişinin hastalığına göre veya fazla kilosu var, varsa, vermesi gerekiyorsa kilosuna göre, boyu, boyuna göre uygulanabilecek bir sistem aslında.
Peki e, şu da takıldı kafama. Mesela e, herkesin beslenmesi otel içerisinde, konsept içerisinde farklı mı olacak?
Evet.
Yemekler ona özel çıkacak.
Evet, aynen. Çok enteresan bir şey bu. Herkes ilk yapmaya başladığımızda şunu söyledi. Çok zor olacağını söyledi.
E, fakat biz şu anda başladık. Evet, gerçekten zor, yorucu ama çok keyifli. Danışanlardan çok güzel, hastalarımızdan çok güzel yorumlar alıyoruz. Kesinlikle kişiye özel. Yani siz iki arkadaş geldiniz. E, biriniz e, tip iki diyabet hastasınız, biriniz kalp hastasınız. Kesinlikle ikinizin beslenmesi farklı. E, aynı şeyleri aynı anda yemeniz mümkün değil. O yüzden bizim için yorucu ama keyifli olacağı gayet belli.
Gayet belli. O zaman hayırlı uğurlu olsun. Feride Fonksiyonel Yaşam Merkezi'ne herkesi bekliyoruz diyelim.
Evet, e, bizimle çalışmak isteyen, biz otelimizi görmek isteyen bütün konuklarımızı otelimize bekliyoruz. Aynı zamanda dediğim gibi en başından en sonuna kadar takip edilerek, edilerek yapılacak bu sistemde biz danışanları görmeyi e, merakla bekliyoruz.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.